Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Arduino derslerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda integer, float ve string veri tiplerini öğrenmiştik. Derslerimizde yazmış olduğumuz kodlara Discord sunucuma gelerek ulaşabilirsiniz. Burada Arduino kanalında proje belgeleri, Arduino kanalında yazdığım kodları bulabilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucuma gelmek de çok kolay. YouTube kanalıma geliyorsunuz. Buradaki Discord sembolüne tıklıyorsunuz ve direkt giriyorsunuz arkadaşlar Discord sunucuma. Hepinizi bekliyorum. Arduino ile ilgilenen tüm arkadaşlar davetlidir. Daha doğrusu bilim ve teknoloji ile ilgilenen tüm arkadaşlar davetlidir Discord sunucuma. Şimdi dersimize geçiyoruz. Yeni bir belge oluşturalım. Ders beş. Bir önceki videomuzdan Serial Begin'i alalım arkadaşlar. Serial Begin ne iş yapıyordu? Serial haberleşmeyi başlatıyordu serial ekranı. Şimdi ilk olarak iki tane değer oluşturalım. Integer x, integer y. Bir de hatta üç olsun arkadaşlar. Integer z olsun. Serial ekranı başlattıktan sonra serial nokta print kullanarak bu değerleri ekrana yazdırıyorduk. Bunu bir önceki dersimizde görmüştük. Bunu direkt ekrana yazdırdığımız zaman sıfır değerini görürüz arkadaşlar. Çünkü z'nin herhangi bir değeri yok. Buraya gelelim. X eşittir kaç olsun arkadaşlar? beş. Y eşittir sekiz olsun. Z de eşittir. İşte burada dersimize başlıyoruz arkadaşlar. X artı Y. Bunu yazdığımız zaman X'in ve Y'nin değerlerini toplarız. X artı Y on üç yapar arkadaşlar. Buradan da on üçü yazdırırız ekrana. Hemen kodu gönderelim ve çalıştıralım bakalım. Bir hata verdi. Büyük harf küçük harfe de çok dikkat edin arkadaşlar. Yukarıda Z'yi büyük yazmıştık. Aşağıda küçük yazmıştık. O yüzden hata verdi. Şimdi gönderelim. Arduino büyük harf ve küçük harften etkileniyor. Gördüğünüz üzere on üç yazısını serial ekranda görüyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir de çıkarmayı görelim. beşten sekizi çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? Eksi üç mü kalıyor? Eksi üç kalıyor. Bir de çarpma işlemini görelim. Bunlar da biraz fazla mı basit oldu arkadaşlar? Şu an ilkokula giden birisine dört işlem öğretiyormuş gibi hissettim kendime. Tamam. Toplama, çıkarma, çarpmayı yaptık. Peki ya bölme işlemi yaparsak ne olur arkadaşlar? X'i, daha doğrusu büyük olanı küçüğe bölelim mantıken. Y'miz kaçtı? Y bölü. Ne olur arkadaşlar tahmininizce? Şu an hemen bir hesaplayalım. sekiz bölü beş. bir nokta altı. Peki neden bir değerini gördük? Arkadaşlar çünkü bizim bunlar birer tam sayı. Bizim bir nokta altı değerini görmek için bir float'a, yani ondalıklı sayıya ihtiyacımız vardı. Peki sadece sonucu float yapsak yeter mi? Hemen göstereyim. Şayet z'yi float yaparsak, bunu demin göndermiştim. Alacağımız değer bir nokta sıfır sıfır. Biz bunların tamamını float yapmamız gerekiyor. Bu şekilde gönderelim. Şimdi bir nokta altı değerini göreceğiz ekranda. Gördüğünüz üzere bir nokta altmış arkadaşlar. Bölmeyi de bu şekilde yaptık. Arkadaşlar bu arada bu iki değerden bir tanesinin float olması yetiyormuş. Bu şekilde aşağıdaki integer, üstteki float ya da tam tersi de olsa bir nokta altmış cevabını görüyorduk. Ama siz iki değeri de float yaparsanız kafanız karışmaz. Şimdi integer ve float'ta dört işlemi gördük. Peki ya string? Şimdi string'de dört işlem. Arkadaşlar bu arada benim yazdıklarıma bağlı kalmayın. Siz rastgele denemeler yapın. O şekilde rastgele denemeler yaparak öğrenebilirsiniz. Mesela integer ile string'i toplamaya çalışın, string ile float'ı çarpmaya çalışın ve benzeri. Her şeyi deneyerek öğrenebilirsiniz. String'e de bir değer oluşturalım arkadaşlar. X, Y, Z'yi kullandık. Buna da T diyelim. Tekrar bir string.
Sırayla alt alta yazdım arkadaşlar klavyeye göre. Bunların sonuna da noktalı virgül atmayı unutmayınız. Şurayı da kapatalım biz. Çünkü artık bunlar hata verir. T eşittir. Ne olsun arkadaşlar? Sivas. G eşittir ne olsun? O da Türkiye olsun. Türkçe karakter kullanmıyoruz bu arada arkadaşlar. Sivas ve Türkiye. Daha sonra B eşittir T artı G. Bildiğimiz dört işlem. Ne olur arkadaşlar tahmininizce? Hemen yükleyelim. Ve kodu çalıştıralım. Gördüğünüz üzere iki ifadeyi yan yana yazdı arkadaşlar. Peki ya çıkarma yapsak ne olurdu? Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Bazıları geçersiz olacak, bazıları hata olacak. Ama amacımız öğrenmek olduğu için sırayla deniyoruz. Gördüğünüz üzere çıkarma yapamıyoruz. Peki ya çarpma? Çarpma da yapamıyoruz arkadaşlar. Haliyle bölme de yapamayız. String'de sadece toplama yapıyoruz iki ifadeyi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere string'de sadece tek bir işlem toplama, integer'da üç işlem var. Toplama, çıkarma, çarpma. Float'ta ise dört işlemin dördünü de yapabiliyoruz. Toplama, çıkarma, çarpma ve bölme.